Hoş geldiniz değerli izleyenlerimiz, Osman Gazi'nin kaç eşi ve çocuğu olmuştur, oğlu Orhangazi'nin annesi ve dedesi kimdir, Şeyh Edebâli midir? Osman Gazi'nin eşi Malhun Hatun'un kaç çocuğu var, isimleri neler? Osmanlı Devleti'nin kurucusu ve ilk padişahı olan Orhangazi'nin oğlu Osman Gazi'nin hayatını anlatan Kuruluş Osman dizisi yoğun ilgi görüyor. Dizinin yayınlanan yeni bölümlerinde Osman Bey'in eşlerinden Malhun Hatun'un hayatı merak ediliyor. Malhun Hatun kimdir? Malhun Hatun, Mal Hatun, Mala Hatun ya da Kameriye Hatun, 2. Osmanlı Padişahı Orhangazi'nin annesi ve Osman Gazi'nin eşidir. Bazı eserlerde Şeyh Edebali'nin kızı olarak gösterilen Malhun Hatun aslında Anadolu Selçuklu veziri olan Ömer Abdülaziz Bey'dir. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in eşi ve ikinci padişah Orhangazi'nin annesidir. Şeyh Edebali'nin kızı Rabia Bala Hatun ile karıştırılan Mal Hatun'un babası Anadolu Selçuklu Veziri Ömer Abdülaziz Bey'dir. Vakfiyesinde adı Malhun binti Ömer Bey olarak gösterilmiştir. Kendi adına yapılmış, daha çok ev ortamına benzeyen türbesi bulunur. Osmanlı padişahlarının doğma büyüme yabancı kadınları sarayda Müslümanlaştırarak kendilerine eş yapma geleneği o dönemde olmadığı için Malhun Hatun'un Türk olduğu kesindir. Malhun Hatun'un çocuğu var mı? Malhun Hatun'un 6 çocuğu olduğu biliniyor. Malhun Hatun'un çocuklarının isimleri nedir? Malhun Hatun'un çocukları, Orhangazi, Savcı Bey, Pazarlı Bey, Melik Bey, Hamid Bey, Çoban Bey olduğu bilinmekte. Kuruluş Osman Malhun Hatun'u kim oynuyor? Kuruluş Osman dizisinde Malhun Hatun karakterini başarılı oyuncu Yıldız Çağrı Atiksoy canlandırıyor. Osman Bey'in kaç çocuğu vardır? Osman Bey'in 7 çocuğu vardır. Osman Bey'in Rabia Bala Hatun'dan doğan çocuğu, Alaaddin Ali Bey'dir. Osman Gazi'nin diğer 6 çocuğu ise Malhun Hatun'dan dünyaya gelmiştir. İki kez evlenen Osman Gazi'nin ilk eşi Bala Hatun, ikinci eşi ise Mala Hatun'dur. Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisinde yer alan bilgilere göre Bala Hatun'un hayatı ve kimliğine dair bilgi yoktur. İlk Osmanlı kaynaklarında Mal Hatun, Malhun Hatun olarak geçer ve kendisinden genellikle Osman Bey'in hanımı, Şeyh Edebali'nin kızı ve Orhan'ın annesi diye söz edilir. Türkiye Diyanet Vakfı'na göre Orhan Bey'in annesi olma ihtimali varsa da Şeyh Edebali ile bir ilgisinin bulunmadığı kesindir. İlk Osmanlı tarihçilerinden Aşık Paşazade, Malhun Hatun'u Şeyh Edebali'nin kızı diye gösterir ve Osman'ın gördüğü rüyayı büyük bir devletin doğuşunun müjdecisi olarak yorumlayan Şeyh Edebali'nin kendisine kızını verdiğini kaydeder, Orhan Bey'in de onun oğlu olduğunu bildirir. Şeyh Edebali'nin kızının adını Rabia ve Bala Hatun olarak farklı şekilde kaydeden tarihçiler de vardır. Ancak Bala Hatun ismi yazılışı Mal Hatun imlasının istinsahı sırasında yapılan bir yanlışa dayanır. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.